Ellerim titredi, ellerim. Son 5 çeyrek, bunu da sayma 4 çeyrek. Sadece 4 gününüz kaldı hanımlar.
Evet.
Ve 4 gün sonra burada biriniz şampiyonluk gururu yaşarken, 50 bileziği kollarına takarken diğer üçü de, daha doğrusu bir gelinim daha mutlu olacak. İkinci olan da 30 bilezik takarak ve ikinci olarak mutlu olurken diğer iki gelinim de maalesef çeyreklerle yetinecek. Artık bu işin telafisi kalmadı. Yani bütün tuşlara basın. An itibariyle şu an en çok çeyreği olan Kıymet'in 5, Zeynep'in 4, Başak ve Damla'nın 3'er çeyreği var.
3.
Şimdi hazırsanız final serisinin 16. gününde bitime 4 gün kala günün en yüksek puanını alıp çeyrek altın kazanan gelini açıklıyorum. Açıklıyorum. Çeyrek altını kazanan gelin Zeynep.
Geldi.
Tebrik ederim.
Asla yarıştan kopmamama kaç puan?
Teşekkür ediyoruz.
Dörtledin.
Beşledim.
Beşledin, pardon.
Lütfen.
Ay.
Kıymetciğim, zirveyi sana bırakacağıma gerçekten inandın mı? Hadi hafta sonu sevindin ama kaldığım yerden devam ediyorum.
Bugün de çeyreği alamadım. Ama Rabia teyze gerçekten pişmemiş bir mısır ekmeğine 5 verdiği için alamadım. Rabia teyze zaten ben mısır ekmeğinden anlamam dedi. Resmen onların kaderine kaldım ya.
Kıymetle 5-5 oldunuz. Başak ve Damla üçer çeyrekte kaldı. Geriye de sadece 4 çeyrek kaldı.
Evet.
Haydi bakalım. Haydi gelin.
Çok
Aa,
Buralar yanıyor yanıyor. Ver horanı yönetmenim. Yarın neler olacak birlikte göreceğiz. Hoşçakalın. Bugünün puan durumu şöyle. Zeynep 18 puan, Başak 13 puan, Kıymet 11 puan, Damla 10 puan.